Arkadaşlar biz şimdi buraya koskoca oyuncak mağazasına şey aramaya geldik.
Mini Barbie.
Neydi? Neydi?
Mini Barbie.
Bakalım bakalım.
Ben nerede?
Doğum günü hediyesi olarak mini Barbie istedim.
Başka bir şey de alabilirim belki.
Bakalım bakalım. Bunlar mı? Ne çabuk buldun. Bu mu şimdi?
Evet.
Burada da 200 liraymış. Ne olacak?
Daha bakacağız anneciğim.
Tamam al iki tane.
Hayır, daha belli değil doğum günü hediyem.
Irmak iki tane al işte.
O zaman bunu alınca başka bir şey daha alacağım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ne?